Size ne ihtiyacı verecek?
Emekliler her şeyden önce geçim zorluğu yaşıyor. 2008'de AKP iktidarının emeklilerle ilgili yaptılar yasalarını, emeklileri enflasyonun altında ezdirdiler. Nasıl mı düzelir? İnsanca yaşamı kurmadan, her şeyi kamulaştırmadan bu iş düzelmez. Kamuculuğu savunacaksın, laikliği savunacaksın, adaleti savunacaksın, demokrasiyi savunacaksın.
Adalet olmadan şey olmaz abi.
Başka şekilde olmaz.
Adalet olacak yani. Adalet olacak.
Tam bağımsız Türkiye ile olur bu. Başka bir şekilde olmaz. Herkese gideceğimiz yere kadar gideriz. Serbest piyasayı savunanlarla belli yere kadar gideriz. Ben CHP'li falan değil. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünüyorum.
Seçim kaybetmedi. Millet vermedi, vermedi. O adam gibi adam mı var memlekette ya?
Türkiye Cumhuriyeti'ni ve bekasını
Küfür yok adamın ağzında, bir şey yok. Var mı arkadaşlar? Kılıçdaroğlu'nun ağzında bir küfür çıktığını gördün mü? Bu adam ne yapıyor? Gelene küfür, gidene küfür ediyor.
Özgür Başkanım Emekli Manisalıyız. Özgür'ü sonuna kadar destekliyoruz. Yeter artık yani, yeter, emekli olarak bıktık artık, şuraya kadar dayandı.
Her şey bir yere kadar. Ben İzmirliyim.
Uçak gemiye dayandı. Gitsinler artık.
İzmir Karşıyaka'dayım ben de. Her şey bir yere kadar. Her şeyin son olması lazım.
Şişman kebapçı de abi, şişman şişman. Sar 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 sar. Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz. Vallahi şükür yani biz devamlı yani bizim kendi imalatımız yani bir yani tüm seyyar arkadaşları her türlü iş yapar. Piyasa genel olarak abi pahalaştı artık, her şey pahalaştı. Ailenin golü sol 90 lira, ekmek 7 milyon oldu. Yani artık her şey pahalı. Az çok yapıyoruz ama eski karlarımız yok abi. Eskiden önlüğe para koyamazdık. Ama şimdi yok ya. Abi eski mesela 2000, 2003, 2004, 2006, 2008 sene ama şimdi ya şu ekmek olmuş 7 milyon, 7 milyon. Bak 7 lira şu ekmek. Yani hükümet, yani şöyle söyleyeyim. Tamam. Hükümet eskisi gibi yani şimdi hani tamam buraya emekler ne için geliyor? Bunlar hakkını aramak için geliyor. Biz de aynı şekilde. Bizim de emeklimiz var ama bunu yani şimdi yukarı duyuruyorsun adam tınlamaz bile. Ama yani şu kadar emekli bak her abi soğan atayım mı? 100 lira abi. Ekmeğim böyle baba. Ekmeğim böyle. Yani millet burada sesini duymak için geldi. Emekli şu anda geçinemiyor. Ben konuşayım kardeşim. Benim de anneannem emekli evde ama geçinemiyor.
Emeklilerin durumu ne olur? Sürünüyor işte.
Kötü, kötü. Bu kadar kötü.
Sürünüyor. Emekli demek ne demek? Emek veren. Emeğinin karşılığını alamayan, sürünen insanlar grubu işte. Bu iktidarla olmaz bu. Halkın iktidarı olacak, o zaman çözülecek.
En büyük şey adaletsizlik. Emeklilik maaşında ben 97 yılında aylık bağlama oranlarında şey yaptım. Maç başlarken şeyleri değiştirdi, çarpanlarını değiştirdi. En büyük 2000-2008 arası ayrı, 2008'den sonra şeyleri, çarpanları çok büyük şeyde değiştirdi. Şu an 24 milyar maaş almam gerekiyor. 25 milyar civarında maaş almam. Eskiden 4 çalışan bir emekliyi bakıyordu prim aidatı olarak. Şu anda 6400 lira civarında, 6500 lira bir sigorta bir şey primi. Şu an hesaplayıverdiğiniz zaman aşağı yukarı 25-26 bin lira gelmesi lazım. Şu anda bir nokta kusurlara düştü. 1,5 civarında prim aidatı. Aynen öyle söyleyeyim yani. Aynen. Maç başladı. Benim hakkımı yedi. Ha ben de o yüzden zaten hakkımı helal etmem yani hiçbir zaman. Tasarruf tedbirleri ilk başta saraydan başlamak kaydıyla. Tasarruf yaparken onlar örnek olması gerekirken vatandaştan fedakarlık. Ne verdin ki vatandaşa, ne istiyorsun?
10 bin lira. Emeklinin almış olduğu 10 bin TL Türk lirası yani. 10 bin TL'den emekli ne dereceye kadar yani nasıl tasarruf edebilir?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Ev kiraları
Şu an benim gerçek maaşım, lafınızı kestim, özür dilerim.
estağfurullah.
Şu an gerçek maaşım 25 sene prim ödedim. Tam 9001 gün ve aldığım para gerçek bir şey maaşım 8700 lira. Kök maaşı dedikleri olay 8700 lira. Ama 10.000 lira diyorlar. Şimdi Temmuz ayında yapılacak zamla tahmini olarak söylüyorum. %25 civarı bir zam yapacaklar. O da 10-11 civarında bir şeye tekabül edecek yani. Nerede adalet?
Şimdi
Bugün ben bir şey daha eleştiri olarak söylüyorum. 65 yaş maaşı dedikleri şeyde devlete bir kuruş prim ödememişler. 5000 lira prim maaş alıyorlar. Artı elektrik parası veriyorlar. Artı sosyal yardımların çoğunu onlar alıyor. Ve hiç prim yatır bir emeklinin maaşı kadar para alıyorlar.
emeklinin almış olduğu maaş 10.000 TL. Günümüz çağının enflasyonuna göre ev kiralarını biliyorsunuz fahiş fiyatlarda. Her ev sahibi kafasına göre yani ev kiralarını artırmış vaziyette. Ve gün be gün her şey pahalanıyor. Üç harfler demiş olduğumuz marketler zincirlerinde her gün raflarda fiyatlar değişirken bir ev kirası en düşük ev kirası 10 binden başlarken turizm memleketten tabii karşı kıyaslamaya kalkarsak daha farklı. 25 bine kadar çıkarken bir emekli almış olduğu emekli maaşı 10 bin TL ile emekli maaşıyla kira mı ödesin? Elektrik su parası mı ödesin? Artı evinde interneti varsa internet, hadi diyelim ki o lüksüse giriyor. Çocukları varsa okuyan öğrenci çocuk okula göndermiş oldukları çocukları var. Nasıl okutsun? Yaşam hakları bile ellerinden alınmış bir vaziyette. Biz insanca yaşamak istiyoruz. Bu pankartlar gerekeni anlatıyor zaten.